Takımın şu anki durumu nedir? Güzel soru. Bu hafta üç tane daha cezalımız var. Hani eksiklerimizden başka. Ee, iki tane stoperimiz Yunus Emre, Sheldon ve Vukan da maalesef kart cezalısı oldu. Ee, daha önce de eksik sakat oyuncularımız vardı. Osman'a izin verdik. Osman yok. Ya mevcut oyuncularımızla çıkıp en iyi oynamaya çalışacağız. Ee, fırsat bulabilirsem İnşallah maçın atmosferi önemli. Ee, birkaç tane daha akademi oyuncusunu görebilirsiniz bu hafta. Ee, Samsunspor'a yakışır. En iyi şekilde temsil edeceğiz ve ligi bitireceğiz inşallah. Evet, akademi direktörleri olarak göreve döneceğim. Zaten gelirken de o şartla gelmiştim ben. Ee, Samsunspor hocasız kalmaz. Samsunspor e, bütün antrenörlerin çalışmak isteyeceği güzide e, Türkiye'nin en iyi kulüplerinden biri. Bence çalışacak hoca burada şanslıdır diyeyim. Ha, problemler yaşayabilir. Çünkü burada beklenti sadece şampiyonluk, bir üst lige çıkmak. Bir onun baskısı olabilir. Aksi takdirde bir hoca için e, bütün her şey müsait. Yani tesisiyle, çalışan profesyonelleriyle e, Türkiye'deki bütün teknik direktörlere hizmet verebilecek, yani onların en huzurlu şekilde çalışabilecek ortamı sağlayabilecek düzende bir kulübümüz var. E, bu bakımdan e, yani gelecek arkadaşın e, sıkıntı yaşayacağını ben düşünmüyorum. Sadece e, kadro planlaması, yapılanmayı doğru yaptıktan sonra e, Samsun halkı taraftarımıza destek olursa neden olmasın? İnşallah iyi bir sezon geçiririz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.